Kırşehir genelinde 250 bin büyükbaş hayvanın şap hastalığına karşı aşılamaları yapılıyor. 290 bin büyükbaş ve 430 bin küçükbaş olmak üzere toplamda 720 bin hayvan varlığının bulunduğu Kırşehir'de veteriner ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Büyükbaş hayvan varlığının yoğun olduğu merkez ve Boztepe ilçesinde veteriner ekipleri hayvanların beslenmesi, bakımları, sürü yönetimi, aşılanması, küpelenmesi gibi denetimler yapıyor. Kırşehir Tarım ve Orman Müdürü Duran Seçen, 57 veteriner hekimin yılda iki kez şap hastalığına karşı aşılama yaptığını söyledi.
Hayvanlarımızı şap hastalığına karşı sürekli aşılamalarını il müdürlüğü ve ilçe müdürlüğü olarak gerçekleştiriyoruz. Dediğimiz gibi yaklaşık 290 bin civarında büyükbaş hayvan varlığımız var. Yıl içerisinde biz iki defa şap aşılama kampanyamız var. Birincisi ilkbahar aşılama kampanyası, ikincisi de sonbahar aşılama kampanyası. Biz ilkbahar aşılama kampanyasını yaklaşık 250 bin büyükbaş hayvanımıza 250 bin adet şap aşılamasını gerçekleştirdik. Sonbahar kampanyasında da yaklaşık 250 bin civarında bir aşılama sonucunu bekliyoruz.
İlkbahar ve sonbahar dönemlerinde hayvanların aşılandığını belirten Seçen, şap şüphesi olan bir hayvanın karantinaya alınarak işletmelerden uzaklaştırılması gerektiğini vurguladı.
Tarım Bakanlığı olarak sürekli aşılama kampanyasında olan bir hastalık şap hastalığı. İhbarı zorunlu bir hastalık. Üreticilerimizin de herhangi bir şüphe anında hayvanlarda böyle bir durum görülmesi durumunda bize ihbarda bulunmaları ve veteriner hekimlerimiz tarafından o bölgenin karantinaya alınarak 10 kilometre çapında bir alan çevirmek suretiyle o bölge içerisine giren bütün işletmelerdeki hayvanları aşılıyoruz.